Okey, başladık. Şunu şuraya dökeyim. Herkese merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın Ali?
İyiyim, sen nasılsın Mako?
İyiyim. Kusura bakmayın, biraz geç kaldık bugün. Çünkü bilançolar geldi.
Evet, yoğun bir gün.
Yoğun bir gün oldu. Hemen başlayalım istersen.
Evet, nereden başlayalım? Dün enflasyon açıklandı.
Hı hı.
Beklentilerin üzerinde geldi. Aslında piyasaya ciddi bir satış bir getirmesi beklenirdi. Hatta baktığımız zaman geçen hafta yayınlanan istihdam verilerinin de beklentilerin üzerinde gelmesiyle birlikte üfe de beklenti üzeri gelmişti. Yani bunların hepsi piyasalarda Fed'in faizleri daha uzun süre yüksek tutacağına ya da 1.25 baz puan daha faiz artırımı yapabileceğine dair spekülasyonları artırarak piyasaya satış baskısı getirmesini beklediğimiz etmenlerden biriydi.
Hı hı.
Ancak baktığımızda piyasa yani bugünkü bilançolara da odaklanması nedeniyle tahminen oldukça güçlü durdu dün.
Evet.
Yani dün kapanışa doğru 200 günlük ortalamaya çekilse de S&P 500 o taraftan yani tepki verdi. Fena olmayan bir yerde işlemlerine devam ediyor. Birazdan grafiklere bakarız.
Ya sadece günlük değil de uzun uzun orta vadeli de bayağı güçlü kalıyor bu kadar.
Bu kadar kötü habere karşın ciddi bir satış gelmemesi geçen haftaki satış baskısının ardından olumlu bir gelişme olarak söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Yani demek ki piyasa önümüzdeki haftalarda bilançoların işte kalitesine, gücüne göre fiyatlamaları o şekilde ilerletmek istiyor gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Baktığımız zaman şimdi bankalara geçmeden önce United Health'in bilançosu geldi. Bu ABD'nin en büyük sağlık şirketlerinden bir tanesi. Bizim de bültenlerde oldukça sık bir şekilde yer verdiğimiz şirketlerden biri. Baktığımız zaman şirket 6 dolar 56 sent kazanç elde etmiş. Beklentiler 6 dolar 33 sentmiş. Yani aşağı yukarı 23 sentlik bir Beklenti aşımı gerçekleşmiş bu tarafta.
Hı hı.
Hasılat tarafında da 91.4 milyar dolarlık bir beklenti varmış. Burada 92.4 milyar dolar getirerek ne onun adı? Hasılat tarafında da beklentileri aşmış gibi gözüküyor. <clears throat>
Ya şöyle, ikinci çeyrekte bu United Health şey demiş. Pandemiden sonra bu non-necessary, unnecessary ne denir? Yani gerekmediği ameliyat falan, yani hayata şey yapmayan, acil olmayan.
Yani hayati tehlike gerek, yani hayati tehlikesi olmayan sağlık sorunlarında ameliyatlarda bir artış gözüküldüğünden bahsetmişti.
Evet. O artış gözüküyordu, talep arttı. Ondan dolayı bu şey ne denir ya? Medical care expenses, costs.
Yani tıbbi bakım masrafları ödemelerinde.
Ödemesi, masraflar. Heh. Onlar artacak diye uyarmış hatta ama üçüncü çeyrekte o kadar da artmadı. Yani beklendiği kadar artmadı. O yüzden beklendiği kadar hasılat da düşük gelmedi.
Hı hı.
Hasılat kârı da düşük gelmedi. O yüzden beklentinin üzerine geldi.
Evet, aynı zamanda şirket ya bahsettiğin şeyde haklısın. Bu 4-5 ay önce falan bir açıklama yapmışlardı aslında sektörden.
Hı hı.
Yani özellikle sigorta tarafında da işte ciddi satışlara neden olmuştu bu. Neden? İşte ertelenen çeşitli işte hastane talepleri şu anda çok coşkuyla gerçekleşiyor gibi bir şey vardı. Ancak daha sonra gelen bilançolarda zaten biz bu etkinin beklenen kadar kötü olmadığını görmüştük. Geçen bilanço da güzeldi United Health'te. Bu da oldukça iyi bir bilanço.
Hı hı.
Ayrıca şirket yıl sonuna ait kar beklentisinde ufak yukarı yönlü güncellemiş. 24 dolar 85 sent beklerken biz 25 dolar bekliyoruz artık demiş sene başında hisse başına kar manasında.
Hı hı.
Bankalara geçelim istersen. Baktığımız zaman JP Morgan'ın 3.
Olur.
çeyrek bilançosu yayınlandı.
Hı hı.
Şirket 4 dolar 33 sent kar elde etti. Bu 3 dolar 89 sentlik kar beklentisinin oldukça üzerinde.
Hı hı.
Hasılat tarafında da 39,5 milyarlık bir beklenti vardı. 40,7 milyar dolarlık bir hasılat getirdi şirket. Wells Fargo'nun da bilançosu güzel geldi. Şirket 1 dolar 48 sent hisse başına kazanç ve 20,9 milyar dolar hasılat elde etti. Beklentilerse evet, burada ufak bir yanlışımız var. Şuradan bakalım.
Aa, ben yanlış mı yazmışım?
Şeyi alabilir miyim? Mouse'u.
Sağda. Aha. Yani ikisi de beklentimin üzerinde geldi diyebiliriz.
Citi de açıklandı. Ben onu yazamadım henüz çünkü biraz geç açıklandı ama
Evet, 1 dolar 48 sent demiştik. Beklenti 1 dolar 24 sent yönündeymiş. O açıdan beklentileri aştı. Hasılata baktığımızda da 20 milyar, işte 20.9 milyarlık bir beklenti hasılat getirdi. Beklentiler 20 milyar düzeyindeydi. Burada da beklentileri aştığını söyleyebiliriz.
Bir Citi açsana. Açıklanmış mı?
O henüz açıklanmamıştı biz yayına girerken. Şu anda henüz burada en azından bir şey yok.
Hı hı. Ya şu da şey, faiz yüksek olduğu için.
Evet, yüksek faizler gerçekten bu tarafta bankaların karlılıklarına olumlu etki etmiş gibi gözüküyor.
Evet. Bu NII, Net Interest Income diye bir şey var ya.
Evet, net faiz geliri.
O aha. <laughs> JP Morgan geçen yılın aynı dönemine karşı %30 yükseldi.
Bu oldukça iyi bir oran değil mi?
Öldük. Aha, oldukça.
Bu tabii ki yükselen faizlerin burada bankaların karlılıklarındaki olumlu etkisi görülüyor.
Hı hı.
Ayrıca yani sonuçta 2023 senesi gerçekten bankacılık sektörü için çeşitli streslerin olduğu bir şeydi.
Hı, tabii.
Yani özellikle işte çeşitli bankalarda yaşadığı finansal sıkıntılar, işte daha orta ölçekli bankalardan depozitlerin işte çekiliyor olması gibi, mevduatların çekiliyor olması gibi sorunlar vardı.
Hı hı.
Yine de bankaların bu şekilde olumlu sonuçlar getirmesi piyasayı da olumlu etkilemiş gözüküyor. İstersen hemen bir S&P 500 ve Dow Jones grafiklerine bakalım.
Evet. Ya sabaha baktığımda hafif eksi değil. Yok, hafif yukarıdaydı, artıydı, sonra eksiye geçti. Şimdi bilançodan sonra
Şimdi bu bilançolar geldikçe burada hareketler biraz daha gördüğün gibi git gelli oluyor. Şöyle bir 5 dakikada göstermek istedim. Piyasa aslında aşağı yönlüydü ama banka bilançoları açıklandıktan sonra aşağı yukarı 4360'dan 4390'lara doğru bir yükseliş gerçekleştirdi. Şimdi günlük grafikten biz yine analizimize devam edelim. Baktığımız zaman yine bu alçalan kanal içerisindeki hareketimiz devam ediyor.
hı hı.
50 günlük ortalama dün bize direnç oldu. Seans açılışından önce biz orayı test etmeyi deniyorduk. Daha sonra enflasyon verisinden sonra piyasa kısmi geri çekildi. Kapanışa doğru da daha büyük bir satış yaptı ama gördüğün gibi 200 günlük EMA yakınlarından 4350 yakınlarından tekrar ufak bir tepki vererek günü 4380'ler civarında bitirdi. Şimdi baktığımızda aslında önemli bir destek noktası olan 200 günlük ortalamayla, yani 4350'den geçen 200 günlük EMA'yla 4430'dan geçen 50 günlük EMA arasında bir git gel söz konusu.
Şimdi hı hı.
Yani direnç bölgesine gelince satışlar geldi. Verinin de etkisiyle destek bölgesine 4350'ye yaklaşınca da alışların geldiğini görüyoruz.
Dolayısıyla burada işlem yapacak yatırımcılar açıkçası 4350 desteği aşağı kırılıp fiyatlar altında kalıcı oluyor mu? Yoksa 4430 bölgesinin üzerinde kalıcı olabiliyor mu S&P 500 Aralık vade sözleşmesi diye bakabilirler. Burası aynı zamanda gördüğün gibi önemli de bir yatay direnç bölgesi Mako.
Hı hı.
Dolayısıyla 4430 üzerinde kalıcı olabilirse burada fiyatlar, bizim burada gördüğümüz 4500'e doğru bir yükseliş hareketi gayet makul gözüküyor. Biz tabii burada kalıcı yükselişleri bekleyebilmek adına 4500 üzerinde haftalık günlük kapanışlara ihtiyacımız olacak. Şayet 4500 üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa biz burada kolaylıkla 4600-4700 hedeflerinden bahsedebilmeye başlayacağız. Ama 4350 altında kapanışlar gelirse bize 4300 ve 4230 desteklerine doğru geri çekilmeler beklenebilir gibi gözüküyor.
Hı hı.
4330 altında tabii ki burada satış baskısının artacağını belirtmek isteriz izleyenlerimize.
Bir Nasdaq'a bakalım mı?
Olur. İlk bir Dow Jones'a bakalım istersen. Banka bilançolarıyla beraber nasıl hareket etmiş?
Olur.
Yani aslında gördüğün gibi burada da benzer bir yapı var aşağı yukarı.
Biraz daha güçsüz.
Evet, senin de söylediğin gibi Nasdaq ve S&P'ye göre biraz daha güçsüz bir yapı söz konusu burada. Baktığımız zaman 200 günlük ortalamasının altında işlem görüyor olması da buradaki güçsüzlüğün bir kanıtı diyebiliriz. Burada 33.600 desteği önemli bir destek konumunda. Dünkü satış da aşağı yukarı oradan karşılanmış.
Hı hı.
33.600 desteği aşağı kırılırsa 33.230 ve 32.800 civarlarına kadar bir düşüş beklenebilir gibi gözüküyor. Eğer sözleşme 4200, 34.200 ve 34.300'den geçen 50 günlük ortalama üzerinde kalıcı olabilirse biz burada fiyatlamaların 35.000'lere doğru bir trend oluşturabileceğini görebiliriz daha kısa vadede. Nasdaq tarafına da bakalım. Son günlerin en güçlü endeksi burasıydı.
Hı hı.
Gördüğün gibi zaten daha güçlü bir tepki oluşturmuş ve neredeyse düşen trend kanal direncine kadar yükselmeyi başarmış Nasdaq. Nasdaq gördüğün gibi diğerlerinde 50 günlük ortalama dirençken Nasdaq 50 günlük ortalamayı destek olarak kullanıyor. Dolayısıyla senin dediğin gibi aslında biz teknik manada gücünü hissedebiliyoruz bu endeksin diğerlerine nazaran.
Evet. Hem de kanalın alt, yani alt band denmez. Ne denir?
Denir denir alt bandına.
Ha, alt bandına kadar gitmemiş ama üst bandına kadar yani bir şekilde yükselmiş.
Evet.
Bu da olumlu.
Daha çok buradaki 100 günlük EMA üzerinde ikili bir dip görüntüsü oluşturmayı tercih etti kısa vadede ve onun etkisiyle senin de dediğin gibi azalan kanal direncine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi.
Hı hı.
Daha olumlu duruyor değil mi?
Hı hı. Çok tuhaf. Ercan Bey de hep söylüyor ama.
Tuhaf. Yani evet. Yani sonuçta burada diğer endeksin Diğer endekslerin üyelerine nazaran daha güçlü hikayeler oluşturmayı başardı teknoloji tarafındaki hisseler. Burada 15.500 direnç olarak kabul edilebilir. Hem önemli bir yatay direnç hem de azalan trend kanalımızın direnç bölgesi aşağı yukarı buradan geçiyor. 15 evet, 15.490 ya da 15.500 diyebiliriz bunu kolaylıkla.
Hı hı.
Yani haftayı bunun üzerinde kapatırsa ya da bunun üzerinde günlük kapanışlar alabilirse 15.500 üzerinde biz 15.700 ve 16.000 dirençlerini takip edecek bir yükseliş burada bekleriz. Ancak burada 50 günlük ortalama iyi bir destek konumunda 15.200'den geçiyor. 15.200 altındaki fiyatlamalar bizi ilk etapta 15.000 yatay trendine kadar bir düşüş getirir. Burası önemli bir yatay trend direnci konumunda. Gördüğün gibi geri çekilmelerde piyasa buraya oldukça iyi bir referans bölgesi olarak bakmış. 15.000 altındaki fiyatlamalarda tekrardan 14.600 yatay trend direnci desteği ve 14.400'den geçen 200 günlük EMA'ya kadar bir düşüş gayet beklenebilir. Yani bu azalan trendin gösterdiği beklentilere de uyumlu bir hareket olur eğer 15.500 aşılamazsa.
Hı hı. Aa, tek biraz dönüyorum şirket haberleri ama hep konuştuğumuz bu Activision Blizzard Microsoft
Heh, evet.
sözleşme değil, konuşması.
Satın alması.
Satın alması onaylanmış bu Competition Authority'den.
Evet, orada İngiltere zaten geçen aylarda da geçen ya da birkaç hafta önce seninle konuşmuştuk. İngiltere burada Microsoft'un verdiği bazı tavizlerin daha önceki şüphelerinden bazılarını ortadan kaldırdığından bahsetmişti.
Hı hı. Evet.
Bugün de artık biz İngiltere Rekabet Kurulu olarak bu satın almayı onaylıyoruzu belirtti.
Yani 1,5 sene sonra okey geldi.
Evet, 2022'nin ilk başında açıklanmıştı satın alma ama Mako işte bu büyük, yani dünya çapında şirketlerin gerçekten bu büyük satın almaları çok uzun sürüyor.
Evet.
Kimi zaman vazgeçiyorlar bu yüzden. Sadece bu yüzden yani Rekabet Kurulu bunu çok uzun süre onaylamayacak ya da çok büyük sorunlar çıkacak deyip bu satın almada vazgeçebiliyorlar.
Hı. Hı hı.
Neyse ki Microsoft bayağı bastırdı bu konuda ve istediğini almış gibi gözüküyor.
Onlar yükseldi mi acaba? Bir hızlıca bakalım mı? Ben 30 dakika önce baktığımda hiçbir fark yoktu da. Çok az.
Şuradan pre-market değerlerini açacağım. Böylece piyasa nasıl fiyatlıyor görebiliriz. Evet. Dünkü kapanışımız 331 seviyesinde. Microsoft bugün 330 civarında fiyatlanıyor. Çok bir hareket gelmemiş. Nasıl yazıyordu Activision Blizzard'ın?
ATVI.
Evet.
Nasıl bir grafik ya bu?
Bu satın alma haberiyle yani işte olumlu haberlerde yukarı fiyatlandı, olumsuz haberlerde aşağı yönlü fiyatlandı.
<laughs> Evet.
Ama şu an herhangi bir seans öncesi datası gelmemiş bu tarafa.
Evet. Demek öyle. Aa, petrola bakalım mı? Biraz hareketli bugün.
Evet, o tarafta da haber akışıyla birlikte hareketlenme geldi. Sen anlatmak ister misin?
Ben anlatmak isterim. Olur. Türkçe bakalım anlatabilir miyim? Şimdi ABD tarafından bu savaş başlayınca tabii Ukrayna Rusya tarafında Rusya'ya karşı bu sanctionlar, yasaklar, kısıtlamalar oldu.
Hı hı. Kısıtlamalar, yasaklar getirilmişti.
Bunun bu sefer ya tankerın olduğunu bilmiyorum. Yani 60 dolar üzerindeki varil,
Varil. Hı hı.
üzerindeki varili kullanan tankerlar.
Tanker deniyor bu arada.
Tanker mi?
<laughs> Evet.
Yani onları yasaklamaya çalışıyor.
Evet. Yani burada mesele şu aslında, uzun süredir bir kısıtlama var ama çeşitli şekillerde bu kısıtlama deliniyor ve Rus petrolü dünyadaki dolaşımını sürdürüyor.
Hı. Evet.
Bunu engellemek için ABD buradaki yasakları genişletti ve işte 60 doların üzerinde fiyata sahip Rus petrolleriyle ilgili yasakları daha fazla yaptırım getireceğini açıkladı.
Hı hı.
Zaten Rusya'nın üretim maliyeti de bu yani 60 doların altında neredeyse zarar seviyesine geçtiği için Amerika burayı ciddi olarak kontrol altında tutmaya çalışıyor.
Evet.
Bu haber de olumlu yansıdı diyebiliriz piyasaya. Aslına baktığımızda bu 50 günlük ortalamayla pazartesi günkü boşluğun kesiştiği 85 seviyesi önemli bir destek konumundaydı ve biz burası kırılırsa işte 82'lere doğru, hatta işte 200 günlük EMA'nın geçtiği 80 küsüre doğru bir geri çekilme beklenebileceğinden bahsetmiştik.
Hı hı.
Ancak işte 80-82,5 civarından destek buldu dün petrol ve bugün de bu haberin de etkisiyle yukarı yönlü tekrar 86,5'lara doğru bir hareket gerçekleştirdi.
Hı hı.
Şu an hani biraz daha yükselen dip konumunda görüyor ama bu aralar fiyatlamalar çok volatil olduğu için ham petrolde hani bugünkü hareketin kalıcı olup olamayacağını izlemek gerekecek. Dün de baktığın zaman aslında oldukça yani 85 küsür dolarla 82,5 arasında çokça nasıl diyeyim hareketliliği yüksek, yani marjların yüksek olduğu bir gün yaşandı.
Çok. Hı hı.
O açıdan belki de burada yeni pozisyon alacak yatırımcılar için kapanış beklemek daha iyi olabilir. Yine de burada kalıcı bir yükselişten söz edebilmek için 88 direnci önemli bir konumda kalıyor. Hem yatay trend direnci olarak önemli bir yer. Daha önce de oranın o bölgenin kırılmasıyla biz sert satışların geldiğini görmüştük. Aynı zamanda da bizim aşağı kırdığımız bu yükselen kanalın İçine dönmüş olacak 88 üzerinde kapanışlar alabilirse ham petrol.
Hı hı.
Dolayısıyla tekrardan bir 93-95 civarına doğru bir yükseliş hareketi başlatmak için gerekli zemini hazırlamış olacak gibi gözüküyor. Ancak yani burada destek seviyesi olarak da 85 ve 83 seviyelerini yatırımcılar takip edebilir. 85-83 desteklerinin altında 200 günlük EMA'nın geçtiği 80-77'ye kadar geri çekilmeler yaşanabilir gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ben açıkçası burada uzun pozisyon alacak olsam gerçekten 88'in üzerine atmasını ve burada hani kapanış almasını beklerim. Buralardan tekrardan sert bir satış gelebilir diye. Ancak hani short pozisyon için tabii burada birçok destek bölgesi oluştu şimdi. Belki de hani kalıcı bir short arayan yatırımcılar 80-77'den geçen 200 günlük EMA altında kalıcılık sağlanmasını bekleyebilirler burada gibi düşünüyorum. Euro dolara bakalım istersen. Son günlerde yine hareketliydi.
Olur.
Yani şunun rengini değiştireyim.
Senin yazdığın rapor var ya, sitemize yükledik. Hepinizi okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Orada senin tahmin ettiğin gerçekten gerçekleşti. Yani çok mutlu oluyoruz böyle olduğunda.
<laughs> Çok sevindim Mako'cum. Umarım sana faydası olmuştur ve yatırımcılarımıza.
Bu düşen kanal vardı. Şöyle demişsin, bu kanalın dışarıya çıktı. Yani orada kapanış sağlayamazsa tekrar sert düşüş gerçekleşebilir.
Evet, hatta orada biraz marjla bırakmaya çalışmıştım. Yani 0.670 üzerinde kapanışlar. Yani belki burada kırmayı dener veriyle birlikte.
Hı hı.
Şimdi verinin olduğu günlerde biraz daha marjları yüksek tutmak gerekiyor. Nerede kalıcı olacağını fark edebilmek için.
Tabii.
Çünkü çok hızlı alışlar ve satışlar gerçekleştiği için buralarda hızlı işleme girmek yerine daha net teknik seviyeler belirleyip onun üzerinde kalıcı olup olamadığını takip etmek daha doğru oluyor. Yani baktığımız zaman tabii burada birkaç ay süren bir düşen trend kanalını aşmaya çalıştı Euro dolar aslında.
Hı hı.
21 günlük ortalamayı da önemli bir referans olarak alıyor. Yani şöyle grafiğe baktığımızda yani yükseliş ve düşüş trendlerinde 21 günlük ortalamaya dan destek bularak yükseliyor veya düşüşlerde de kafasını 21 günlük ortalamaya çarpa çarpa düşüyor. Dolayısıyla önemli bir referans. Üzerinde kalıcılık sağlanması Euro dolarda kalıcı bir yükseliş hareketinin başlayabilmesi için ilk gereken teknik sinyallerden biri olacak. Biz henüz bunu başaramadık. Enflasyon verisinden önce yukarı yönlü 0.670'lere doğru bir yükseliş hareketi vardı. Ancak enflasyon verisinden sonra biz tekrardan 0.540 desteğine kadar geri çekildik.
Hı hı.
Yani burada bizim geçen gün senin de dediğin gibi bültende yazdığımız analiz 0.670'in üzerinde kalıcı olursa 21 günlük ortalamanın altında stop çalıştırmak kaydıyla 0.620'den geçiyor aşağı yukarı şu an ya da 25'ten. O bölgelerin altında stop çalıştırmak kaydıyla 200 günlük ortalama ve buradaki hani yatay trend direnci de takip edilebilir. Yani dolayısıyla 0.780'lere 0.790'lara doğru bir uzun pozisyon alınabileceği yönündeydi.
Ve şu anda hani o analizde bir değişiklik yok. Tekrar aynı teknik seviyeler geçerliliğini koruyor. 0.540 desteği aşağı kırılırsa da 0.470 ve yani burada 0.4'e kadar da bir düşüş beklenebilir. Burası da önemli bir yatay trend desteği konumunda.
Evet.
Yani burada bu sıkışma, burada gelgit söz konusu olabilir 0.670 ve 0.540 seviyeleri arasında. Dolayısıyla bu sıkışmanın kırılım yönüne göre pozisyon almak karlı bir işlem fırsatı sunabilir belki yatırımcılara.
Ya Euro dolar için analistler de yıl sonuna kadar 1.04 tahmin ediyor. Çünkü bu ya faizin fark çok, aha, downtrend'i daha çok
Evet, ABD 10 yıllık faizlerinin yukarıda olması. Hı hı. O tarafa da bir bakalım.
faydalı. Aha. Bugün geri çekildi ama yine de.
Ya baktığımız zaman piyasalar, biz Doğan Bey'le de konuşmuştuk. Yani bu 4.88'ler, 4.90'lar piyasada alıcıları kendisine çekmek için önemli bir seviye.
Hı hı.
Nitekim öyle de olmuş gözüküyor şu anda. Tabii ki faizlerin yüksek kalması normalde piyasaları baskılayan, ki hatta işte bu 4.30'lardan 4.90'a yükselirken işte S&P'de, Nasdaq'ta, değerli madenlerde biz çok ciddi satışlar görmüştük hatırlarsan. Bu haftanın başındaki Fed yetkililerinin açıklamaları bu yüksek faizin endeksler üzerindeki etkisini biraz kırmış gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
Onlar çünkü bunun olumlu bir şey olduğunu söylediler. Yani hani bizim zaten amacımız buydu.
Evet. Bizim işimi rahatlatıyor bu.
Biz evet 10 yıllık faizleri yükselttiğimizde zaten Fed'in amaçladığı piyasayı sıkılaştırma işinin bir kısmını ikinci piyasa fiyatlamaları bizim için gerçekleştiriyor gibi açıklamaları oldu.
Evet.
O açıdan da hani bu seviyelerde durmasını piyasa çok da negatif algılamıyor şu an. Ama piyasa bu hafta fark ettiysen negatif hiçbir şeyi algılamamayı tercih etti zaten.
Ve hiç faizler, yani bu tahmin faizler yüksekse ha o zaman Fed faiz artımı yapmayacak. <laughs> Düşerse oley düştü. <laughs> Yani
Evet, piyasada bazen böyle anlar oluyor. Yani piyasanın genelde olumluyu okumak istediği anlar.
evet.
Bilançoların yakınlaştığı bu dönemde de bu tür olumlu haberlere odaklanıyor olması piyasanın aslında belki önümüzdeki haftalardaki hareketler için bir umut vaat ediyor diyebiliriz.
Evet.
Yani dolayısıyla bizim bahsettiğimiz Nasdaq'ta 15.500 seviyesi, S&P 500'de yine hemen bir bakalım. 4500 seviyesi üzerinde kapanışlar gelirse biz burada bilanço fiyatlamaları ile birlikte yeniden yukarı yönlü hareketler görebiliriz belki.
Hı hı.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Senin sormak istediğin bir şey var mı Mako?
Yo, bugün maalesef istek de gelmedi. İstek parça. Tamam. Okey, o zaman bitirelim.
Tamamdır. Zaten yarım saat konuşmuş olduk.
Evet, bayağı konuştuk zaten.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi günler, bol kazançlı günler diliyoruz.
Ve iyi hafta sonları.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
Philip.